Bir bölgede güneşin ufuk düzlemindeki yüksekliğinin yıl boyunca değişimi aşağıdaki görselde verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi verilen görsel incelenerek yapılabilecek değerlendirmelerden biri değildir? A. Kış döneminde güneşin gökyüzüne kalma süresi yaz dönemine göre daha azdır. Zaten bilmektesiniz. E, kışın günler daha kısa olacaktır, geceler daha uzun olacaktır. Demek ki bu doğru. B. Yaz döneminde güneş ışınlarının e, yeryüzüne yaptığı açı diğer dönemlere göre daha fazladır ki bundan dolayı zaten enerjisi fazla olacaktır. Yaz mevsimi bu şekilde başlayacaktır. Demek ki bu da doğru. C. Aynı bölgede farklı zaman diliminde gece ve gündüz süreleri değişkenlik gösterebilir mi? Elbette ki gösterebilir. Mesela kışın e, gündüzlere kısa olacaktır, geceler uzun. Yazınsa tam tersi, e, gündüzler uzun, geceler kısa olacaktır. D. Bir bölgede farklı zaman dilimlerinde güneşin ufuk e, düzlemine üzerinde yüksekliği her zaman aynıdır ifademiz yanlış. Zaten farklı olduğunu görmektesiniz. Cevabımız o zaman D seçeneği. Bir araştırmacı farklı bölgelerde belirtilen tarihlerde yere dik konumda bulunan özdeş çubukların gölge boylarını ölçerek aşağıdaki grafikleri oluşturmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Ölçüm yapılan ikinci bölge yengeç dönencesine daha yakındır. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede olacaktır. Yengeç dönencesine yirmi Haziran'da gölge oluşmayacaktır. E, fakat e, kuzey yarımkürede ise e, bu cismin gölgesi en kısa olacaktır yirmi bir Haziran'da. E, burada A ile gösterilmiş, en kısa olduğundan bahsedilmiş bu şekilde grafikte. Demek ki o zaman doğru. iki. Ölçüm yapılan birinci bölge ekvatora daha yakındır. Ekvatora yakın olacak olsaydı yirmi üç Eylül'de ve yirmi bir Mart'ta gölgesi en kısa olacaktı. Fakat burada gölgenin fazla olduğunu görmekteyiz. Demek ki o zaman bu yanlış. Çünkü bu tarihlerde ekvator ışınları dik açıyla geleceğinden dolayı gölge oluşmayacaktı. Buraya yakınsa gölgesi kısa olacaktı. Fakat burada uzun. üç. Araştırmacının ölçüm yaptığı bölgeler aynı yarım kürededir. Ki yirmi bir Haziran'da gölgenin kısa olduğunu görmekteyiz. yirmi bir Aralık'ta en fazla olduğunu görmekteyiz. Demek ki birinci bölgede nerede? Kuzey yarımkürede. Zaten birinci böl-, ikinci bölgede kuzey yarımküredeydi. Yengeç dönencesine yakındı. Demek ki o zaman bu da doğru. bir ile üç doğru. E, cevap D seçeneği. Dünya üzerine bulunan K ve L bölgelerine gelen güneş ışığı miktarları ve aydınlanan alanların büyüklükleri görselde verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi görsele göre yapılabilecek çıkarımlardan birisi olamaz? A. K ve L bölgelerine güneşten gelen ışık miktarları farklıdır. İfademiz yanlış çünkü aynı ışık gelmiştir. Aynı miktarda ışık gelmiştir diyebiliriz.
B. Birim yüzeye düşen enerji miktarları arasında K büyüktür L ilişkisi vardır. İfademiz doğru. Aynı enerji gelmiş fakat K'da dar alanı aydınlatmış. Dolayısıyla burası daha sıcak olacaktır. Enerji fazla olacaktır. Fakat L'de ise e, açıyla geldiğini görmekteyiz. E, küçük açılarla geniş bölgeyi aydınlatmış. O zaman enerjisi az olacaktır diyebiliriz. C. Yere dik konumlandırılan bir cismin K ve L bölgelerine öğle vakti ölçülen gölge boyları arasındaki ilişki L büyüktür K'dır. Çünkü L e, küçük açıyla geldiğini görmekteyiz. Gölgesi büyük olacaktır. K'da ise büyük açıyla geldiğini görmekteyiz. Gölgesi küçük olacaktır. Demek ki doğru. D. Günün aynı saatine K ve L bölgelerine yapılan sıcaklık ölçümlerine K bölgesinin sıcaklığının daha fazla olduğu gözlenir. Zaten bu şekilde bahsettik ki bu da doğru. Cevap A seçeneği. Aşağıda Türkiye İstatistik Kurumu'na ait yıllara göre akraba evliliği oranlarını gösteren grafik verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de görülen akraba evliliği oranının azalmasına yönelik yapılan çalışmalardan biri olamaz? A. Yetkili kurumlar tarafından köy, kasaba ve kentlerde akraba evliliklerinin sakıncalarını anlatan afiş ve bilgilendirme çalışmalarının yapılması e, sağlanmış olacaktır ki burada akraba evliliğinin azaldığını görmekteyiz. Gittikçe, zaman geçtikçe demek ki bilgilendirme çalışmaları yapılmış. B. Yapılan her akraba evliliğinin mutlaka olumsuz sonuçları e, yaratmayacağıyla ilgili bilgilendirme çalışmalarının yapılması bu olmayacaktır ki mutlaka olmaz diye şart, e, şartımız söz konusu değil. Çünkü akraba evliliklerinden hasta insanların doğma ihtimali daha fazla olacaktır. Demek ki burada bir yanlışlık var. C. Akraba evliliklerinin sık yapıldığı bölgeler tespit edilerek bölgede genetik tarama çalışmaları yapılıp taşıyıcı bireylerin belirlenmesi de önemlidir. Çünkü iki tane taşıyıcı evlenecek olursa çocukların hasta olma ihtimali daha fazla olacaktır. D. Akraba evliliği yapmayı düşünen çiftlere olası risklerle ilgili danışmanlık hizmeti verilmesi de yapılacaktır ki bu şekilde eğer ki riskli ise bu evlilikler olmayacaktır gibi yorum yapabiliriz. O zaman cevabımız da B seçeneği olur. Bezelye bitkisine tohum zarfı renginin kalıtımıyla ilgili aşağıdaki çaprazlama yapılmıştır. Çaprazlama sonucu birinci kuşakta elde edilen çok sayıda bezelyenin yüzde yetmiş beşinin yeşil, yüzde yirmi beşinin sarı tohum zarflı olduğu gözlenmiştir. Daha sonra birinci kuşakta elde edilen sarı tohum zarflı bezelye ile yeşil tohum zarflı bezelye rastgele seçilerek tekrar çaprazlanmış ve ikinci kuşak elde edilmiştir. Buna göre ikinci kuşakta elde edilen bezelyelerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Yeşil tohum zarflı bezelye ile yeşil tohum zarflı bezelye çaprazlanmış. Demek ki buradaki yeşil baskın olacaktır. O zaman büyük A yeşili temsil etsin.
E, küçük a da sarıyı temsil etsin. Peki bu çaprazlamada e, sarı meydana gelmişse demek ki bunlar melez olacaktır. İki tane melez çaprazlanmış olacaktır. Peki neler meydana gelebilecek burada? Ya bireyimiz saf baskın olacaktır ve yeşil olacaktır. E, ya da bireyimiz melez olacaktır, yeşil olacaktır. Ya da melez olacak, yeşil olacaktır. Ya da saf döl çekinik olacaktır, sarı olacaktır. Bir tanesi sarı, üç tanesi yeşil diye zaten bunu bulmuş olduk. Peki buradaki yapılan çaprazlamada işte sarı tohumla yeşil tohumu tekrar çaprazlamamız gerekmekte. Yeşile baktığımız takdirde iki ihtimal söz konusu. İkisini yapalım isterseniz. Ya bireyimiz saf baskın olacak, diğeri ise saf çekinik olacaktır. Burada ne meydana geldi? Tamamen melez ve yeşil bireyler meydana geldi. Peki ikinci ihtimalde ise buradaki melez bireyimiz e, yeşildir. E, sarı bireyimiz ise saf döl çekiniktir. Peki burada ne meydana geldi? Ya bireyimiz e, yeşil oldu ya da bireyimiz sarı oldu gibi yorum yapabiliriz. Peki o zaman A seçeneği bezelyelerin tamamı heterozigot genotipe sahip olabilir mi? E, ilk çaprazlamada ihtimal dahil nedir bu? Olabilecektir. Gördüğümüz gibi. B. Bezelyelerin yüzde ellisi sarı tohum zarfına sahip olabilir mi? İkinci çaprazlamada görmekteyiz bunu da. Demek ki bu da doğru. C. Bezelyelerin yüzde yetmiş beşi baskın alele sahip olabilir mi? E, bu şekilde olacak olsaydı zaten iki tane melez çaprazlaması olacaktı. Yani ilk çaprazlama olacaktı. Demek ki bu o zaman olmaz. Ya yüzde yüz olacaktır yani yeşil ya da yüzde elli yeşil yüzde elli sarı olacaktır. yüzde yetmiş beş olamaz. D. Bezelyelerin tamamı çekinik alele sahip olabilir mi? Ki ilk çaprazlamada var, hatta diğer çaprazlamada da var. Demek ki bu da doğru. Çünkü çekinik alel küçük alel göstermekteyiz. Cevap C seçeneği. Aşağıda genetik mutasyona uğramış ve uğramamış bir genle genlerin ürettiği proteinlerin oluşumunu gösteren bir görsele yer verilmiştir. Verilen görsele göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? A. Mutasyon sonucu oluşmayan protein başka bir gen tarafından oluşturulabilir. İfademiz yanlış. Çünkü bu proteini sadece bu gen oluşturacaktır. Normal gen oluşturacaktır. Başka gende yoktur. E, protein de zaten mutasyon sonucu oluşmamıştır. Demek ki o zaman bu yanlış. B. Mutasyona uğramış gen anormal protein oluşturarak genetik bir hastalığa sebep olabilir mi? Elbette ki olabilir. Mesela kanser bu şekilde zaten meydana gelmekte. C. Anormal protein oluşumuyla üreme hücresi gerçekleşmişse bu mutasyon kalıtsal olabilir mi? Mutasyon D N A yapısının değişmesi anlamına gelecek. Üreme hücresi meydana gelmesi kalıtsal olabilecektir. Yani yavrularda da ortaya çıkabilecektir. Demek ki doğru. D. Mutasyon sonucu oluşmayan protein canlının hayatta kalma ve üreme şansını artırıyorsa yararlı mutasyon olarak adlandırılabilir mi? Elbette ki adlandırılabilir. Bu şekilde hayatta kalma şansı artıyorsa anormal proteinle beraber elbette ki yararlı mutasyon olacaktır o zaman. Cevap da A seçeneği.
Güneş ışınlarının Oğlak döncesine dik açıyla geldiği tarihten sonra ilk şehrinde gece süresi kısalmaya başlamaktadır. Ee, Oğlak döncesine dik açıyla geldiği tarihimiz yirmi bir Aralık olacaktır diyebiliriz. Ve en uzun gece de kuzey yarımkürede olacaktır. Demek ki ilk şehrimiz neredeymiş? Kuzey yarımkürede. Buna göre Kuzey Kutup bölgesinde altı ay sürecek olan gündüzün başladığı tarihte ki bu tarihimiz yirmi bir Mart olacaktır diyoruz. İlk şehrinde aşağıdakilerden hangisi gözlenir? A. En uzun gündüz yaşanır ve bu tarihten itibaren gece süresi uzamaya başlar. İfademiz yanlış. Çünkü tarihimiz yirmi bir Mart olacaktır. İlkbahar başlangıcı olacaktır. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz ise yirmi bir Haziran olacak. B. Güneş ışınları dik açıyla gelir ve yaz mevsimi yaşanır. İfademiz yanlış olacak. C. Bu tarihten itibaren gölge boyu uzamaya başlar ifademiz de yanlış olacak. Çünkü e, kısalmaya devam edecek yirmi bir Haziran'a kadar. D. Gece süresi gündüz süresine eşittir ifademiz de doğru. Çünkü yirmi bir Mart ekinoks tarihlerinden birisi olacaktır. Bütün dünyada gece gündüz eşitliği yaşanacak. Cevap da D seçeneği olacak. Aşağıda K ve L harfleriyle sembolize edilen görseller dünyanın dönme ve dolanma hareketlerini temsil etmektedir. Buna göre K ve L hareketleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. L bir bölgede yıl içinde gece gündüz süreleri ve güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açılarının değişmesine etkilidir. L'ye baktığımız takdirde yıllık hareket olduğunu görmekteyiz. E, yıllık hareket neticesinde elbette ki mevsimler meydana gelecektir. Gece gündüz süreleri değişecektir. E, demek ki o zaman bu doğru. iki. Günlük sıcaklık ve basınç farklarının oluşumunda K etkilidir. K'daki hareket ise kendi ekseni etrafındaki dönmesi olacaktır. Bu da günlük hareket ol- olacaktır. Bundan kaynaklı olaraktan da e, gün içerisindeki sıcaklık farkı, basınç farkı meydana gelecektir. Demek ki bu da doğru. üç. Cisimlerin gün içindeki gölge uzunluklarının değişmesine L etkilidir. L'de ise yıl içindeki gölge boylarından bahsedebiliriz. Gün içindeki değişim ise günlük hareketlerin yani K'dan kaynaklanacaktır. Demek ki bu yanlış. Doğru olan bir ile iki, cevap B seçeneği. Şekilde birbirine yakın konumda bulunan X ve Y bölgelerine aynı gün ve saat diliminde gözlenen hava hareketleri verilmiştir. Numaralanmış ifadelerde X ve Y bölgelerine gözlenen olaylar verilmiştir. Buna göre verilen olayların X ve Y bölgelerine gözlenme durumları aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? X bölgesine yüksek basınç alanı hakim olduğunu görmekteyiz. Y bölgesinde ise alçak basınç alanı hakim olduğunu görmekteyiz. E, buradaki X bölgesi soğuk olacaktır.
Yoğunluk fazladır. Hava aşağı yönlü hareket etmekte. Y bölgesi ise sıcak olacaktır diyerekten e, bakalım şimdi bire. Hava hareketi merkezden çevreye doğru gözlenir. Bu kimdir? X bölgesinde olacaktır diyoruz. iki. Yağış meydana gelme ihtimali yüksektir. Bulutlar var zaten Y bölgesinde. Sıcaklık fazlaysa buharlaşma fazla olacaktır. Yağış ihtimali fazla olacaktır. Demek ki Y bölgesi olacak. üç. Sıcaklık daha fazla, havanın yoğunluğu daha azdır. Y bölgesinde olacak. dört. Atmosferdeki nem oranı daha fazladır. Yine Y bölgesinde olacaktır diyoruz. Peki o zaman baktığımız takdirde A seçeneğimizde bu şekilde olduğunu görmekteyiz. Cevabımız A seçeneği. Bir baba ve kızının sağlıklı kan hücrelerindeki D N A molekülleri incelenmiş ve bazı sonuçlara ulaşılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılan inceleme sonucu elde edilen bulgulardan biri olamaz? A. Her ikisinde de D N A sarmal yapıda olup aynı çeşit nukleotit bulunur. İfademiz doğru. D N A bütün canlılarda aynı şekilde olacaktır. Sarmal yapıda olacaktır. Aynı nukleotit olacaktır diyebiliriz. B. Her iki D N A molekülünde bulunan organik baz sayısı farklıdır. Organik baz dediğimiz takdirde nukleotide ismini veren yapı olacaktır diyebiliriz. Bu sayı farklı olabilecektir. E, demek ki bu da doğrudur. Çünkü farklı olmasından kaynaklı olarak da canlıların özellikleri farklı olacaktır. C. D N A'nın protein kılıfla sarılarak oluşturduğu yapı baba ve kızda farklı sayıda bulunur mu? İşte farklı sayıda bulunmaz ki sağlıklı olduklarından dolayı her ikisinde de kırk altı tane bulunacaktır. D. Nukleotidi oluşturan yapılar her iki D N A molekülünde de aynıdır ifademiz de doğru. Ki bu yapılar fosfat vardır, şeker vardır, bir de organik baz vardır gibi yorum yapabiliriz. Cevap da C seçeneğidir. Işığın bitkiler üzerindeki etkisini araştırmak için bir deney tasarlanmıştır. Deneyde yeşil yapraklı bir saksı bitkisi aydınlık ortamdan karanlık bir ortama alınarak bir süre bekletilmiş ve yeşil yaprakların sarardığı gözlemlenmiştir. Ardından bitki tekrar aydınlık ortama alınıp burada bir süre bekletildikten sonra sararan yaprakların yeniden yeşillendiği gözlemlenmiştir. Biz buna ne diyoruz? Elbette ki modifikasyon diyoruz. Modifikasyon dediğimiz takdirde çevre etkisiyle canlı yapısı meydana gelen kalıtsal olmayan değişmelerdir. Burada gen yapısı değişmeyecek, D N A yapısı değişmeyecek, sadece işleyiş değişecek. Buna göre deneyin gözlem sonuçları değerlendirildiğinde aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Işık bazı canlıların gen işleyişine değişikliğe neden olabilir. Zaten bu şekilde bahsettik ki doğru. B. Canlı değişikliğe sebep olan faktör ortadan kalkınca canlı eski haline dönebilir. Zaten döndüğünden bahsedilmişti. Bu da doğru. C. Canlıda meydana gelen bazı değişimler kalıtsal olmayabilir mi? Zaten modifikasyonlar kalıtsal değildir. Bu da doğru. D. Gen sayısının artması veya azalması canlıda benzer bir etki yaratabilir mi? Yaratamaz. Çünkü biz buna mutasyon diyoruz. Fakat yukarıdaki deneyde modifikasyon deneyi olacaktır. Cevap da o zaman D seçeneğidir.
Son zamanlarda meydana gelen orman yangınları aslında iklim değişikliğinin bir sonucudur. Kuraklık ve yüksek sıcaklık nedeniyle meydana gelen bu yangınlardan her sene binlerce canlı olumsuz etkilenir. Buzulların erimesi nedeniyle binlerce kutup ayısı ölüm tehdidiyle karşı karşıyadır. Doğal yaşam ortamlarını kaybeden bu canlılar önemli ölçüde tehlike altındadır. Buzullarda görülen hızlı erime nedeniyle birçok yerleşim yerinin sular altına kalacağı öngörülüyor. Bu durum iklim değişikliğinin en önemli sonuçları arasında yer alır. Küresel iklim değişikliğinin dünyada meydana getirdiği bir kısım tahribatları yukarıdaki metni okuyan öğrenci bu tahribatları yok etmek için afiş hazırlamak istiyor. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi öğrencinin hazırladığı afişte bulunması beklenmez? A. Çatılara güneş paneli e, taktırarak evde kullandığımız suyu güneş enerjisi ısıtalım. Doğru söylemiş. Bu şekilde e, odun kömür yakmayacağız. Fosil yakıt kullanmayacağız. Dolayısıyla küresel iklim değişikliğinin önüne geçmiş olacağız e, diyebiliriz. Demek ki bu doğru, bu beklenir. B. Termik santral kullanımını artırıp nükleer santral kullanımını azaltalım ifademiz yanlış olacak. Çünkü termik santrallerde fosil yakıtlar kullanılmakta. Atmosfere sera etkisi gazlar salınmakta. Bu da e, küresel ısınmaya ve iklim değişikliğine sebep olmakta. Demek ki bunu söylemesi doğru olmayacak. C. Enerji tasarrufu sağlayan A sınıfı elektrikli araçlar kullanalım ki e, daha az e, enerji kullanalım şeklinde. Demek ki doğru. D. Atıkların içerisine kağıt, metal ve plastik malzemeleri ayırarak geri dönüştürelim ifademiz de doğru olacaktır ki bize enerji tasarrufu sağlayacaktır bu şekilde. Atmosfere zararlı gazlar daha az salınacaktır bu şekilde. Cevap da o zaman B seçeneği. Bir öğrenci K, L ve M bezelyelerini ayrı ayrı çaprazlayarak yeni bezelyeler oluşturmak istemektedir. Bezelyelerde sarı tohum alelinin yeşil tohum aleline baskın olduğu bilindiğine göre aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? O zaman sarı büyük hale göstermiş olalım. Yeşille küçük hale göstermiş olalım. Çaprazlamaya bakalım şimdi. Buradaki yeşil tohumlu küçük a küçük a genotipine sahip olacaktır. Buradakilere baktığımız takdirde iki ihtimal var. Ya saf baskın olacaktır ya da heterozigot baskın olacaktır diyoruz. Fakat buradaki M kesinlikle nedir? Heterozigottur diyoruz. Peki A. K ile M bezelyelerin çaprazlanması sonucu yeşil tohumlu bezelye oluşma olasılığı yüzde yirmi beştir. Acaba öyle mi? E, buradaki K hemen yaptık. K ile M'yi çaprazlayacağız dedik ya. K neydi? Saf çekinikti. Yani yeşildi. M ise melezdi. Peki çaprazlama neticesinde ya melez birimiz meydana gelecektir. Yani sarı ya da e, küçük a küçük a yani saf döl çekinik e, yeşil bireyimiz meydana gelecek. Yani yüzde yirmi beş değil yüzde elli olacaktır. Demek ki bu yanlış. B. L ile M bezelyelerin çaprazlaması sonucu yeşil tohumlu bezelye oluşma olasılığı yoktur demiş. Acaba öyle mi? Hemen L'ye bakalım şimdi. Eğer ki saf baskınsa E, buradaki M ise e, heterozigotsa ihtimal dahilinde ya. Saf baskınla heterozigotu biz çaprazlamış olduk. Bir bakalım şimdi ne meydana geldi? Saf baskın meydana geldi ya da heterozigot baskın meydana geldi. Bu şekilde oluşmadı ama L eğer ki heterozigotsa zaten çaprazlamasını yaptık yukarıda. E, yeşil tohumlu meydana geldi ki ihtimal dahilinde. Demek ki o zaman bu da yanlış. C, K ile M bezelyeler çaprazlaması sonucu e, homozigot genotipe sahip bezelyeler oluşma olasılığı yüzde ellidir demiş. E, K ile M'yi zaten çaprazladık. İşte e, homozigot yüzde elli olduğunu görmekteyiz. yüzde elli de heterozigot olacaktır. Demek ki o zaman bu doğruluğu kesin. D, L ile M bezelyeler çaprazlaması sonucu heterozigot genotipe sahip bezelyeler oluşma olasılığı yüzde yirmi beş demiş. Acaba öyle mi? Hemen L'ye baktığımız takdirde iki ihtimal var demiştik. Zaten çaprazlamaları yaptık. Yani harfler çok problem değil. E, gen yapısına bakmamız gerekmekte. E, peki e, buradaki L ile M'yi çaprazladık diyelim şimdi. E, buradaki L'miz eğer ki saf baskınsa e, burada heterozigot yüzde elli olduğunu görmekteyiz. Peki diğerine bakalım şimdi. Heterozigotun yüzde elli olduğunu, elli olduğunu görmekteyiz. Yani yüzde yirmi beş değil. Demek ki bu da neymiş? Yanlış. Cevap da C seçeneği. Patlıcanın en az insanlık tarihi kadar uzun ve eski bir geçmişi var. Ancak yabani patlıcan diyebileceğimiz eski patlıcanlar günümüz patlıcanlarından farklı olarak beyaz, mavi, sarı ve mor gibi pek çok farklı renkte karşımıza çıkıyor. Ayrıca bazı yabani patlıcan türlerinin bitki gövdesine bağlı kısımda büyük dikenler olduğu biliniyor. Modern patlıcan diyebileceğimiz yapay seçilme üretilen günümüz patlıcanları ise genel olarak Çin'de yetiştirilen ilkel akrabalarına hiç benzemiyor. Dikenler yerine küçük tüylere, garip renkler yerine siyahımsı bir mora ve her bir farklı olan şekiller yerine yemek için en uygun kıvrımlara bırakmış durumda. Buna göre patlıcan bitkisinin geçirdiği değişimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Yapay seçilim sonucu yeni varyasyonlar oluşmuştur. İfademiz doğru. Varyasyon türce çeşitlilik olacaktır. Bu şekilde çeşitlilik artmıştır diyebiliriz. iki. Patlıcandaki değişimin sebebi genetik yapısına zamanla yeni genler eklenmesi. İfademiz yanlış. Genler eklenmemiş ki burada yapay seçilim yapılmıştır diyebiliriz. üç. Meydana gelen değişim müdahale yapılmadan gerçekleşmiş olsaydı bu olay yapay seçilim olarak adlandırılamazdı. E, elbette ki yapay seçilim olmaz o zaman. Doğru olacak olsaydı doğal seçilim olurdu. Demek ki bu da neymiş? Doğru. bir ile üç doğru. Cevap da C seçeneği. Normal pirinç A vitamini içermezken altın pirinç biyoteknolojik yöntemlerle A vitamini üreten madde olan beta karoten içerecek hale getirildi. Gelişmekte olan ülkelerdeki insanlar vücutlar için gerekli temel besin içeriklerine ulaşamıyorlar.
Bilim insanları bu yetersiz beslenme problemini altın pirinç projesiyle çözmek istiyor. Altın pirinç projesiyle gelişmekte olan ülkelerde iki milyon çocuğun ölümüne neden olan A vitamini eksikliği giderilmek isteniyor. Buna göre anlatılan projeyle pirinçte meydana gelen değişimin nedeni aşağıdakilerden hangisinde en doğru şekilde anlatılmıştır? Burada ne olmuş? E, pirinç normalde A vitamini üretemezken e, bir gen eklenmiş. Bu gen de e, beta e, karoten içerici, içerecek hale getirilmiştir diyebiliriz. Peki A seçeneği gen aktarımı yöntemiyle pirince aktarılan gen beta karoten oluşumunu sağlar ifademiz doğru. Bu şekilde olacaktır. Belki en doğru bu mu? Bakalım diğerlerine de. B. Gen klonlama yöntemiyle pirince aktarılan beta karotendir ifademiz yanlış. Burada gen klonlamasından bahsetmiyoruz. Gen aktarımından bahsediyoruz. C. Geleneksel ıslah yöntemiyle pirince aktarılan yapı A vitamini üreten maddenin oluşumunu sağlayan gendir. Geleneksel olmayacaktır ki bu modern olacaktır diyebiliriz. Çünkü gen aktarımı yapılmış. E, gelenekselde gen aktarımı yok ki. D. Gen aktarımı yöntemiyle pirince aktarılan A vitaminidir. A vitamini aktarılmamış ki. A vitamini üreten madde aktarılmış. Demek ki bu da hatalı. E, cevap o zaman A seçeneği. Dünya üzerine üç farklı şehirde aynı tarihte güneşin doğuş ve batış saatleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tablo inceleyen bir öğrenci K ve M şehirleriyle ilgili bilgilerden hangilerine ulaşabilir? Peki buradaki e, güneşin doğuş batış saatleri verilmişse gündüz süresini çıkartabiliriz. Hepsine teker teker. Peki nasıl çıkartacağız? Aradaki farkı alacağız. Aldığımız takdirde mesela K'da on sekiz on beşten sıfır altı on beşi çıkarttığımız takdirde on iki saatlik gündüz süresi olduğunu görmektesiniz. Peki L şehrinde on dokuz elli altıdan sıfır altı otuz ikiyi çıkarttığımız takdirde ise on üç saat yirmi dört dakikalık gündüz süresini görmekteyiz. Peki M şehrinde on sekiz on dörtten sıfır sekiz on dokuzu çıkarttığımız takdirde ise dokuz saat elli beş dakikalık gündüz süresini görmekteyiz. E, peki bir M şehrine güneş ışınları dik gelmektedir. Dik gelecek olsaydı yaz mevsimi olacaktı. Gündüzler en uzun olacaktı. Fakat M şehrine e, geceler uzun. Demek ki burada yaz mevsimi yok. Dik gelmemekte. Demek ki bu yanlış. iki. L şehri kuzey yarımkürededir demiş. E, buradaki L şehri kuzey yarımkürede olabilecektir. Güney yarımkürede olabilecektir. E, tam tarih bilmediğimizden dolayı yorum yapamıyoruz. üç. Bu tarihte ortalama en düşük sıcaklık M şehrine ait olabilir mi? M şehrinde gece süresi fazla, gündüz süresi kısaysa e, demek ki o zaman hava daha soğuk olacaktır. E, demek ki o zaman bu doğru. E, dört. K şehri ekvator üzerindedir ki ekvatorda bütün sene boyunca gece gündüz eşitliği yaşanacaktır. Bu tarihte de eşit olduğunu görmekteyiz. Demek ki ekvatorda. Demek ki bu da doğru. üç ile dört doğru. Cevap da C seçeneği.
Yılın büyük bölümünü karla kaplı bir ortamda yaşayan canlıların vücut yapıları aynı türün ılıman iklimde yaşayan canlılara göre farklılıklar gösterir. Kürk rengi, kulak büyüklüğü gibi özellikler bu farklılıklara verilebilecek örneklerden birkaçıdır. Peki bu nedir? Elbette ki adaptasyon olacaktır deriz. Adaptasyonsa canlılar bulundukları ortama uyum sağlayarak yaşama şansını artıracaktır diyebiliriz. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi verilen kavramı tanımlayan en uygun ifadedir? A. Genetik şifrede meydana gelen ani değişimlerdir. Biz buna mutasyon diyoruz, adaptasyon değil. B. Canlıların bulunduğu ortama uyum sağlayabilmek için kalıtsal özellikler kazanmasıdır. İşte adaptasyon tanımı bu şekilde olacaktır. C. Canlılarda çevrenin etkisiyle meydana gelen ve kalıtsal olmayan özelliklerdir. Bunlar ise modifikasyon olacaktır. Bu da değil o zaman. D. Ortama iyi uyum sağlayan canlıların hayatta kalması, sağlayamayanların ise elenmesidir. Buna ise doğal seçilim demekteyiz. Demek ki bu da değil. Cevap B seçeneği. Hava durumu teriminden kastedilen atmosferde meydana gelen meteorolojik olaylardır. Atmosferde hava olaylarının kısa bir süre içindeki durumunu tanımlamak için soğuk, sıcak, yağmurlu, rüzgarlı hava şeklinde tanımlar kullanılabilir. Bütün bunlar havanın o anki halini belirler. Hava durumu belirli bir yerde, belirli ve kısa bir süre içinde etkin olan atmosfer koşullarıdır. Bu açıklama dikkate alındığında verilen ifadelerden hangileri hava olaylarının günlük hayatımıza doğrudan etkisini ortaya koyar? bir. Hava olaylarını takip etmek bazı meslek dalları için önemlidir. Elbette ki önemli. Mesela balıkçılar gibi, mesela işte pilotlar gibi, mesela işte çiftçiler gibi bunlar önemlidir. iki. Atmosfer içerisinde meydana gelen hava olaylarını ve sonuçlarını meteorolog adı verilen uzmanlar inceler. İfademiz doğrudur. Fakat doğrudan etkisinden buradan bahsetmiyoruz ki. E, sadece bu bilim dalından, e, bu bilim dalında çalışan insanlardan bahsedilmiş. Demek ki o zaman bu olmayacak. üç. Hava durumunu önceden tahmin etmek giyeceğimiz kıyafeti belirlemekte etkili olabilir mi? Elbette ki olabilir. Çok sıcaksa ona göre giyeriz, soğuksa ona göre giyeriz. bir ile üç etkili olacaktır. Cevap da C seçeneğidir. Bir D N A molekülünün kendini eşlemesini temsil eden model aşağıdaki gibidir. Eşlenmenin hatasız bir şekilde tamamlandığı bilindiğine göre bu modelle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. L ipliğindeki organik baz dizilimi şeklindedir demiş. Hemen L ipliğini takip edelim isterseniz. E, şekildeki gibi takip ediyoruz. Geldik buraya. E, bu şekilde geldik. İlk başta guaninle başlayacak. Doğru. Arkasından timin olacaktır. Fakat burada adenin demiş. Demek ki o zaman bu yanlış. Yani guanin, timin, sitozin, timin, sitozin şeklinde olması gerekmekte. Demek ki yanlışlık yapılmış burada.
B. Oluşan yeni D N A molekülleri eski ve yeni ipliğe sahiptir ifademiz doğru. Ki buradaki L ipliğimiz eski olacaktır. K ipliği e, yeni olacaktır gibi yorum yapabiliriz. Zaten D N A eşleşmesi yarı korunumlu şekilde gerçekleşecektir. Doğru. C. D N A molekülü üzerine organik bazlar belli bir kurala göre dizilir. Zaten doğru olduğunu bilmektesiniz. Mesela adenin timine bağ yapacaktır. Guanin sitozine bağ yapacaktır. Zaten bu şekilde olduğunu gör-, e, görmektesiniz. D. K ve N iplikleri birbirini tamamlayan organik baz dizilime sahiptir ifademize zaten doğru diyoruz. O zaman cevabımız da A seçeneği. Kalıtımla ilgili bazı kavramlara ait bilgiler kartlarda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kartlarda verilen kavramlardan birine örnek olarak verilemez? A. Bir karakteri bakımından büyükse küçükse genotipine sahip bir bireyin fenotipi baskın alel özelliğindedir. Ki baskın alel her zaman etkisini fenotipte gösteren aleldir. Büyük harfle ifade edilir diye bahsedilmiş. Demek ki ilk kartımızda var bu bilgi. B. Çekinik bir karakterin fenotipte ortaya çıkabilmesi için çaprazlanan bireyler bu alele sahip olmalıdır. Ki çekinik alel baskın alel varlığının etkisini gösteremeyen aleldir. Küçük harfle ifade edilir. İki çekinik alel bir araya geldiğinde fenotipte etkisini gösterir. E demek ki e, bu da ikinci kartımızda vardır diyebiliriz. C. Bezelyelerde beyaz çiçek çekinik bir özelliktir. Bu özelliğin genotipi küçük b küçük b ile ifade edilebilir, edilebilir. Zaten çekinik alel bu şekilde bahsedilmişti. Burada var. Peki son karta bakalım. Bir karakter üzerine etki eden alel çifti özdeşse homozigot olarak adlandırılır. Zaten bu homozigot olacaktır. Bu şekilde de gösterilebilir. Demek ki bu da doğru o zaman var. D. E, büyük K küçük K genotipine sahip bir birey homozigot olarak tanımlanan ifademiz de yanlış olacaktır. Çünkü bu heterozigot olacaktır. Homozigot olmayacaktır. E, demek ki cevap D seçeneğiymiş.